In the mix.
Break it, fix it. Break it, fix it. Break it, break it, break it. Buy it, use it, break it, fix it, trash it, change it, melt, upward, work, charge it, point it, zoom it, press it, snap it, work it, quick erase it. Buy it, use it, break it, fix it, trash it, change it, melt, upward, work, charge it, point it, zoom it, press it, snap it, work it, quick erase.
We get drunk in the club. We get drunk in the club. We get drunk in the club. We get drunk. We get drunk in the club. We get drunk in the club. We get drunk in the club.
Arkadaşlar merhaba. Bugün türünün X faktörü diye adlandırdığı Mercedes'in X-Class pick-up'ını test edeceğiz. Veli, globalleşen dünyada artık her üretici her şeyi üretiyor. Mercedes'in girmediği bir pick-up kalmıştı. Hep de merak ediyordum aslında Mercedes pick-up'a girse nasıl olur diye. Şimdi bir gideceğiz, test edeceğiz arkadaşlar. Bu çıkalı biraz bir süre oldu ama biz yeni fırsat bulduk. Bir bakalım neler yapmış Mercedes. Pick-up'a nasıl girmiş? Teknolojik altyapısını Nissan Navarra'dan aldığını duyduk. Motor kısmını, şanzımanını direkt Nissan Navarra'nın koymuşlar. Zaten Navarra da bu sınıfta kendini kanıtlamış bir araçtı. Bakalım Mercedes bununla birleşip nasıl bir şey çıkarttı ortaya. Herkese iyi seyirler arkadaşlar. Videomuz geliyor.
All about the Benjamins, baby. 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 Baby, Benjamins, baby. Benjamins, baby. Benjamins, baby. Benjamins, baby. Benjamins, baby. Benjamins, baby. Baby.
Bir eksi herhalde motoru kaldı. İç kalitesi falan da
Amarok'tan çok üstün kalite olarak.
çok üstün. Şimdi bunun teknik altyapısı Nissan Navara deniyor ama motor da galiba ondan ama bu aksam tamamen farklı.
Doğru. Aynen öyle. Tamamen öyle.
Hiçbir şeyi yok yani. Bunu oturduğun zaman direkt Nissan Navara değil.
Evet. Tabii canım, yani onun ses izolasyonu, konfor, süspansiyon farklı.
Aynen. Bunların hepsi farklı. Burada aynalarda falan kör nokta asistanları gibi donanımlar yine geliyor mu?
Kör nokta asistanı yok. Bu araba zaten şu anda alınabilecek en dolu araba.
En dolu araç. Ne kadar bunun şu anki fiyatı?
210.
210 bin.
Bunda şey de var. Bağımsız süspansiyon. Her tekerde Amarok'tan bir farkı da galiba o.
Tabii bağımsız süspansiyon var. Aynen öyle. Amarok'un sadece 3000 motor 228 beygirliklerinde bağımsız süspansiyon ve arka disk fren var.
Bağımsız var. Onun haricinde
Bizim arabalarımızda bunların hepsi standartta var.
standart geliyor. Aynen o arka disk falan onlar da bayağı bir serisinde yoktu.
Evet.
Yeni başladı.
Evet. Aynen öyle.
3000 falan geldiğinde de tabii fiyatta bir 100 bin lira kadar artar mı?
Yani onu bilmiyoruz şu anda, belli değil ama 100 bin lira çok büyük para olur. O kadar artacağını zannetmiyorum.
Onları o kadar arttıramazlar. Bunda şimdi çeker modları nasıl?
Evet.
Şu anda tek arkadayız.
Şu anda 4x2'den çekiyor. Mandaldan mesela bir tık çevirdim. Şu anda 4x4'ü aldı arabaya.
Çevirelim. Şu an 4'teyiz.
Evet, 4x4 aldı.
Aynen. Ha, seyir halinde de rahatlıkla hepsini girebiliyor muyuz?
Tabii tabii 4L'yi sadece araba saplandığı zaman ya da bir yerden çıkmak isterken belki isterseniz kullanıyorsunuz. Ama normal standartta alıyorsunuz, 4x2 olarak kullanabiliyorsunuz.
4x2 yakıtta da ortalaması mesela bunun yakıtta 9-10 civarında 4x2'de şehir içi.
9-10 civarı.
Bunun yine şeyleri falan vardır o jiplerinizde olan o iniş destekleri falan offroad DSR bunda da var.
Var, DSR var.
Onun haricinde başka böyle yaptığı mesela bu araçta yenilik olarak bir çekiş arazi için bir şey koydu mu?
Kilitli diferansiyel var. Yani standart mekanik 4x4 prensibinde çalışabiliyor araba.
Ona bastığınızda direkt kilitleniyor.
Kilitli diferansiyel var. Diferansiyeli kilitliyor, evet.
Bir de şey duydum ben galiba. Mesela arka lastiklerden de sağ ya da sol güç verebiliyor musunuz bunlarda? Sanki öyle bir şey.
O zaten hepsinde var. O bizim 4x2 arabalarımızda da var.
Hani onunla bölge olarak veriliyor.
O Mercedes'te zaten onu vermediği araba yok gibi bir şey şu an.
Yok. Hepsini dağıtıyor. Mercedes'in yeni teknolojisine biraz uzak kaldık. Volkswagen içindeyiz de daha çok. Gayet de sessiz bir araba. Mesela bu aynen boyutlarına göre yok.
Siz otomobil konforunu yaşıyorsunuz zaten arabada. Hani kamyonet gibi bir araba değil.
Diğer markalar da biraz açınca o ilk girişinizde bir hissediyorsunuz. Ha diyorsunuz doğru bu araç büyük bir araç.
Evet.
Ama bunda yok. Zaten Vito'larda falan da hiç ticari havası da kalmadı.
Aynen öyle.
Onlar da çok minik.
Aynen öyle.
Çok da iyi. Bu arada bu ha şerit takip var.
Şerit takip. Sinyalsiz şerit değiştirdiğiniz için direksiyon titretir.
Aynen otomatik titretiyor. Bunda yine herhalde şurada kamerası da var.
Evet.
Adaptif cruise da mı var bunda?
Var.
Öndeki takipte de. Sinyal verdiğim zaman titreşimi
Şey yok. Çarpışma önleme asistanı var ama dediğiniz şey distroniktir.
Distronic.
Distronik bunda yok.
Bunda yok. Zaten bununla da çok gerek yok. Bu tarz bir
Yani şöyle pahalı bir teknoloji, yaklaşık 20 bin lira civarında koyarız onu.
ekstra proje. Bunun mesela trafik levha algılaması falan da var galiba.
Evet, var.
Otomatik buraya yansıtıyor.
Ümitköy sapağından dönüyoruz, şuraya çıkıyoruz.
Aşağı mı gidiyoruz?
Yani şu an değiştirdik. Aynen şerit takip.
Sinyali verdiğiniz zaman titretmeyi yapmaz.
Yapmaz. Bunlarla park asistanları falan da galiba geliyormuş.
360 derece kamera var. Geri görüş kamerası var.
Kendi park, otomatik park gelmiyor.
Otomatik park yok. Otomatik parkı koymuyor çünkü bu araba aksesuar yiyen bir araba olduğu için
Aynen.
o biraz çalışmayabilir aksesuarlar.
Buna mesela sonradan ekleyebildiğiniz ekstra, mesela dış paket haricinde, bagaj döşemeleri haricinde bir şeyler var mı?
Yok. Güvenlik olarak zaten alabileceğinizin en dolusu bu.
Zaten dolu geliyor.
Evet.
Aynen, otomatik paket olarak. Bu iç renkleri, buralar falan isteğe göre mi?
Aynen öyle. Buraları değiştirebiliyorsunuz. Tabii koltuğu siyah deri, burayı alüminyum alaşım ya da koltuğu artiko yapabiliyorsunuz. Onlar isteğe bağlı.
Değiştirebiliyoruz. Biz geri yukarı mı çıkardık?
Erase it, buy it, use it, break it, fix it, trash it, change it, melt, upgrade, charge it, point it, zoom it, press it, snap it,
Siz tabii bunları arazide falan kullandınız mı?
Çok.
Sizlere testleri yaptırıldı.
Bunu da kullandım.
Bunu da kullandınız. Bu aracı mı direkt? Yani özellikle mesela şöyle eğimlerde falan kasa dengesi nasıl oluyor? Böyle sarsma falan
Şöyle söyleyeyim, 49.8'de gidebiliyor.
G'ye yaklaşıyor o zaman.
50'de yatar, 49.8'de gidiyor. Bence G'den daha iyi performans var.
Eğimde vay be. Ben geçmişte Menger'lerde satışta çalışıyordum da
Öyle mi? Hangi yılda?
2011, 2012 falan. O zamanları binekteydim. Çıkıyorduk öyle testlerine falan gidiyorduk araçların da. G'nin bir Berlin'de olmuştu. Bir rampa yaptılar. Oradan bir çıkartıyorlar bizi.
O zaman Kaan'ı falan tanıyorsunuz.
Aynen, onu tanıyorum. Şerit takip, ha şerit tutma devre dışı var, doğru. Şurada bir buton var. O arka cam mı?
Arka camın açılışı.
Ha, şöyle basıyoruz. Arka cam açılıyor. Bu da yine dolusunda var. O da içeridekinde yoktu. Ekstra geliyor en doluda.
Evet, en doluda geliyor bu özellik.
Bunun üstünü kapatmalarda falan orijinal aksesuarlar var mı?
Şu anda gelmedi ama yakın zamanda gelecek.
Gelir. Ha, genelde şu anda bir Voyager yaptı herhalde bunu.
Evet.
Voyager zaten bu ekipmanları da tasarlıyor direkt. Daha da uygun olur galiba. Orijinal aksesuara göre 4'te göre değil mi?
Yaklaşık 4-5 katı daha uygun fiyatı yapar.
Bunların peki bakım periyodu nasıl? 15.000 mi?
15 binden 15 bine ya da yıllık bakım.
Yine 15.000. Şanzıman kaç ileri? 8 mi?
7 ileri.
7 ileri.
7 ileri şimdi.
Direkt kendi Mercedes'in şanzımanı mı bu?
Nissan.
Nissan şanzımanı 7 ileri. Yalnız hiçbir şey de yok. Yani Mercedes'inki de bu şekilde.
Evet, yani Japon şanzımanı en iyilerinden bir tanesidir zaten.
Böyle atması falan hiç. Zaten arıza vermiyor onlar.
Evet.
Kolay kolay.
Mesela Volkswagen'in DSG'si de Japondur.
O Japon tabii altyapısında yani hepsi bir firmaya yapıyor ama onda biraz arıza verme ihtimali tabii biraz daha fazla oluyor da.
O da Japondur ama. Onu da Volkswagen kendisi yapmıyor. O da Japon. Yani o motor şanzıman uyumuyla alakalı bir şey. Yani tabii.
Bu direkt otomatik. Tam otomatik yani bu.
Arazi modunda kullandığınız zaman direkt otomatik olarak şuradan alınca kendi şanzıman otomatik mi geçiyor her şeyin? Araç kendini araziye ayarlıyor.
Tabii siz hiçbir şey yapmıyorsunuz. 4x4 yapıyorsunuz. Başka hiçbir şey yapmıyorsunuz.
İniş yardımlarında frenleme falan hiçbir şey, ona da karışmıyorsunuz.
Hiçbir şey yapmıyorsunuz. 8 kilometre hızla Evet.
Kendi gidiyor. Bu en alt dediğiniz mesela saplanmalarda kullanılan modda araç o sırada ne yapıyor? Yani kendine tamam ben saplandım, çamurdayım mesela şu arazide diyelim.
Arabayı 4L'ye getirdiniz ve 4L'ye getirdiniz, diferansiyeli kilitlediniz. Tekerlere torkun 2.9 katını aktarıyor. Kasarak çeviriyor ve arabayı çıkartıyor.
Anladım. Daha ağır çeviriyor ama güçlü çeviriyor.
Evet. Aynen öyle.
Yani iyi bir lastikle bununla hiçbir yerde kalmazsınız kısaca, değil mi?
Kalmasın. Ama tabii hani iyi bir lastikten kastımız çamurda kar lastiği hiçbir işe yaramaz.
Aynen böyle onların biraz da arazi lastikleri olacak.
Çamur lastiği varsa kalmazsınız. Tabii.
Onda zaten bu alsanız şehir içi çok bir etkisi olmaz. Çok yaktırır, ses yapar.
Aynen öyle. Çok yaktıracaksınız başka bir şey. Evet. Işıklardan sola içeri gireceğiz.
Şu an peki mesela bu segmentteki bu aracın satışları nasıl karşılanıyor? Yani hareketlilik olarak biraz geldiği gibi gidiyor.
Ben yok satıyorum arabayı. Tabii. Ben liste fiyatından yok satıyorum.
Gayet güzel. Bir navigasyon falan mesela bunda var mı ya da App Connect
Ön hazırlık var. Navigasyon ön hazırlığımız var. O şeyi satın aldığınız zaman navigasyonu verebiliyorsunuz.
o şu torpidoda bir kutu takılıyordu, o mu? Ha, oraya SD kart alıyoruz.
Şurada SD kartı.
Onun yaklaşık maliyetini biliyor musun? Ne kadar tutuyor?
Onu bilmiyorum maalesef.
Onu herhalde servisten öğreneceksin.
Onu serviste verebiliyorsunuz.
Yine touchpad bunda herhalde standart geliyor artık multimedyalarda.
Var.
Changer yok değil mi? Tek CD alıyor.
Yok, tek.
Bayağı maşallah gösterişli.
Tabii canım, şey değil yani.
Çok kaslı bir araba.
Bazı pick-up'lara biniyorsunuz. İçine bindiğiniz zaman o arabanın dışarıdaki o heybetli görüntüsü içeride ölüyor tamamen.
Aynen.
Ama bizim arabamızda dışarıdan bakıyorsunuz, içeriden bakıyorsunuz.
Bunda şu an
Kaputun yüksek olması büyük güven veriyor.
aynen şöyle baktığın zaman resmen bir zırhın içinde gidiyoruz.
Evet, aynen.
Çok iyi bir güç veriyor. Bundan malzemeler de yumuşak lastikler, deri.
Onun için de ses yapmıyor.
Aynen. Şu ana kadar bir trim sesi yok yani araçta.
Evet.
Sağdan sola. Kamyonun arkasından sağa doğru ilerleyeceğiz. Araba sola gidiyoruz.
Erase it, buy it, use it, break it, fix it, trash it, change it, melt, upward, work, charge it, point it, zoom it, press it, snap it, work. Break it, fix it, break it, fix it, break it, break it, break it. Buy it, use it, break it, fix it, trash it, change it, melt, upward, work, charge it, point it, zoom it, press it, snap it, work it, quick erase it. Buy it, use it, break it, fix it, trash it, change it, melt, upward, work, charge it, point it, zoom it, press it, snap it, work it, quick erase.
Veli?
Osman.
Evet arkadaşlar, X-Class böyleydi. Bu arada diğer modellere de biraz bakma fırsatımız oldu. Açıkçası güzel bir araç. Yıldızın hakkı biraz verilmiş pick-up sınıfında da. Veli, sence senin düşüncen nedir?
Benim düşüncem X'e değer vermek gerekirse yani öyle fazla bir abi bir Mercedes'in şeyini göremedim ama gene ama Mercedes Mercedes'liğini yapmış.
Yapmış. Aynen, yıldızı yapmış. Pick-up sınıfında da durumu iyiyse açıkçası ben tercih ederim. Sen eder misin?
Ben çok param varsa ederim.
<laughs> Yoksa etmezsin değil mi?
Yoksa etmem.
Arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Mercedes yetkili servisindeydik bugün. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Beğenmeyi, abone olmayı lütfen unutmayın. Herkese iyi günler diliyorum. Şu kısımda bulunan videoyu tıklayarak diğer araç tanıtımlarımızı görebilirsiniz. Bu kısmı tıklayarak da abone olabilirsiniz. Herkese iyi günler diliyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Veli, görüşürüz.
Görüşürüz.